Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de şunu söylemek isterim. Herkese güzel bir pazar diliyorum. Öncelikle güzel bir hafta sonu. Sonrası yarın itibariyle hayırlı güzel bir hafta olsun inşallah. Yüreğinizden geçirdiğinize odaklanın. Bu bir kolektif açılımı. Uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra ben gördüklerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Şöyle çok net güzel bir enerji aldığım bir fincan oldu. Hadi bakalım güzellikler bizimle olsun diyorum ve çok net, çok güzel. Burada bir hesaplaşma var. Bir insanla kafa kafaya vermişsiniz ama kafanız görünmüyor, gömülmüş sıkıntılı düşünmekten. Yani iki tarafta sıkıntılı düşündüğü kesin. Şimdi burada ortada kalmış bir insan görüyoruz. Bu insanla şu insanın arasında kalan, sıkışan bir kişi. Üç kişiler burada. Şimdi bunun hangisi sizsiniz? Bunun cevabı aslında şu anlatacaklarımda sizin verebileceğiniz bir şey. Şimdi burada bir yara var. Bu kişi sırtında bir 9 rakamı ama silik bir insandan gelen ihanet diyor. Bir insanın darbesini almış bir insan her şeyden önce. Bu kişi onu mu yaralamıştır? Konu üçünüzü ilgilendiriyordur. Hani burada bir sürü şey söylenilebilir. O sebeple de arkadaşlar hani sizin aslında bu üç kişiden hanginizin olduğunu daha iyi biliyor olduğunuzu biliyorum. Bu konular sonrasında bak net sizin ikilemenizi görüyor musunuz? Yani bir karı kocaysanız biriniz geçmişe takılmışsınız, biriniz boş ver artık geleceğe bakalım diyorsunuz. Eğer tek sizseniz bu, biriniz onların bazı olaylarıyla ilgili bir şeyleri unutamamışsınız. Bir tarafınız aslında, diğer tarafınızda ben şunu şunu yapayım da şu geleceği şöyle bir kurtarayım der gibi görünüyor. Şimdi buradaki üçlü şurada gördüğünüz üzere bu bir büyük, şu ikili yine. Hatta siz sanki buraya bakıyor gibisiniz de. Bütün bu olaylar olurken biri tarafından gözetlenmiş misinizdir ve bu insan aslında sizin adınıza gelecek vaat eden bir insan mıdır? Bu da bir tabii ki de bakış açısı. Cevaplar sizde dediğim gibi. Şimdi ben bunun aslında siz olduğunuzu, dolayısıyla geçmişe takılı kaldığınız bir zaman olduğunu ama yaklaşık bir ay öncesinde demişsiniz ki ya bir dakika ben ne yapıyorum ya, kendimi niye yıpratayım? Doğru aslında cevap o. Ben kendimi niye yıpratayım dediğiniz bir süreç burada arkadaşlar. Şimdi burada önünüzde bir insan var. Küçük. Yani ya siz o insanı çok net küçülttünüz Şöyle düşünebilirsiniz. Şu kişi bu insandan küçükte duruyor ki o insan sizi bir konuya bağlayıcınız. Arkasında bir köprü var çünkü diğer kişiye götürmeye çalışacak sizi. Evet, birazcık karışık bir süreç atlatmışsınız. Birbirlerine bağlantılı kişilerle iletişiminiz olmuş ve bu üç kişi kiminiz ise iyi değer, kiminiz için iş hayatınızdaki üçlüdür. Kimisi zaten üç kardeştir orada, cevap dediğim gibi sizde. Ama bu olaylar yaklaşık özellikle Haziran ayı resmen olmuş ve Temmuz'un sonuna doğru olmuş olaylarınız var. Çünkü nitekim baktığımda Temmuz'un sonuna doğru biraz daha sakinleşmiş ve daha geleceğini kontrol altına almaya çalışan bir siz var burada diyor. Bunun enerjisi var yani net bir şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu sizi bir yere götürmeye çalışan, köprü kurmaya çalışan kişi var dedim ya. Bu köprü kurmaya çalışan kişinin arkasında biri çıkmış. Çok enteresan. Yani o biri de çok cılız. Yani sizinle tanışmaya, görüşmeye, yüzleşmeye yüzü yoktur da babasını dahil etmiştir. Zaten kızı da diyordur ki gel hadi bak biz buraya gidelim. Yani aslında bir aracı, aracının da aracısı gibi bir şey oluyor. Çünkü karşılaşmanız gereken kişinin arkada birinin arkasına sığındığı çıkmış. Siz hiçbir zaman net göremezsiniz o insanı. O insanın karakteri oymuş gibi açıkçası. Şimdi şöyle bir yol var. Yolda karşılıklı bir konuşma var. Yolun sonu tamamen bir gözden ibaret. Kapalı diyemeyeceğim ama çok net herkesin ne yaptılar acaba diye beklediği bir yol. Bunu geçen hafta gitmiş kadar yakın ya da sanki bu hafta gidecekmişsiniz kadar gerçek, net bir şekilde hem kafanızdan geçirdiğiniz hem de artık onu uygulamak için mücadele, yani emek vereceğiniz çıkmış. Emek verirsen gidersin, açarsın o kapıyı görseli var yani ve bunun için emekler verilmiş. Şimdi karşınızdaki aracı olan her kiminiz ise belki de işte bu köprü dediğimde gidilmesi gereken bir yoldu gerçekten. Nitekim bu yola gidilecek. Henüz geçen hafta gitmemişseniz bu hafta net gideceksiniz. Bu yol sonrasında çünkü birçok nokta aşılır. Şimdi bir 10 gün, 10 gün var. Yani bu hani maksimum 15 olsun da Ağustos'un sonuna kadar sürsün. Evet, bazı insanlar ters duruyorlar burada. Hani sizin çevrenizde bunca sıkıntılı süreçler atlatıldıktan sonra Bazı ters davranışları olan insanlarla mücadeleniz var. Yani size zorluk çıkartmaya çalışır bu insanlar. Çok güzel de bir dileğiniz var arkadaşlar. Ben bunu Eylül olduğunu düşünüyorum. Sizin Eylül ayıyla alakalı bir dileğiniz, bir beklentiniz, bir hadi inşallah dediğiniz bir heyecanınızın, dileğinizin, umudunuzun olduğunu söylüyor burası bana. Dolayısıyla ben burada çok net bu umudun sonunun temiz olduğunu görmekteyim. Evet, bu umuda gidebilmek için, belki de bu yola çıkabilmek için bazı engellerle karşılaşacaksınız ama sadece Eylül'e kadar devam eder. Eylül ayında bir tek celselik bir konuşmanız çıkmış. Ve iki tane hayaliniz daha ya da gerçekleştirilecek olan iki tane niyetiniz aslında burada çıkmış diyebilirim açıkçası arkadaşlar. Şimdi burada insanların yüzünden bazı yıkımlar yaşadığınızı söylüyor. Ve burada beklediğiniz bir kişiden, erkekten gelen bir hamleyle bir şey tek celsede bitecek olan. Hani bu işte belki de Eylül ayındaki bir ne olsun o mahkeme olsun. Biter arkadaşlar. Çok güzel net parayla alakalı verdiğiniz mücadele sonrasında gelen haberinizin olduğunu, bir erkekten geleceğini, hani hak yerini bulacak, adalet yerini bulacak, iki dileğin de gerçekleşecek, sevdiğin kişiyle, sevdiğin işi yapıyorsun, sevdiğin, gönlüne göre olan sonuçlar alıyorsun. Bu insanlar seni engellemeye çalışsalar da sadece Ağustos'ta engel çıkıyorlar. Sonrası için senin önün oldukça açık. Sen aslında verdiğin mücadelenin karşılığını alacağın tertemiz, pürüpak bir Eylül yaşarsın diyor. Ara ara böyle bir iki konuda hatta yani sanki iki defa ertelenmiş bir mevzunuzu netleştirmiş olacaksınız. İki konu bu, ikilem, iki insan bilemedim ama burada açılacak yeni sayfa yine Eylül'ü gösteriyor. Şimdi bunun için acabalarınız var. Yani acaba ben atlatabilir miyim, yaşayabilir miyim, şu olabilir mi, bu olabilir mi gibi kendinizce bazı kaygılar yaşıyor olabilirsiniz ama sonuç ne olur peki Buket Hanım? Evet, öyle bir şey var. Belirsizlik beni çok yordu. Var bir adaletle ilgili işte alacağımız vereceğimiz para konularında sıkıntılar yarattı. İşte şu üç kardeşlik biz onların arasındaydı. Çok mücadele ettim, evet ikilemler yaşadım ama yeni sayfa açtım, yeni yol açtım. Buradaki yolda bir sürü insanın engelleriyle karşılaştım. Evet, Eylül'de benim davam var. Tamam, hepsine okey okey. Tertemiz arkadaşlar. Güneş doğar. Yani ben burada bu kişinin hayatında artık sıkıntılı süreçlerin bittiğini, dengeleri koruyacağını, işte birileri söz verdi tutamadı, işte haksızlığa uğradım, ben ne yapacağım, neyse artık bilmiyorum.
Tertemiz bir haber sonrasında şimdi burada ikili olarak baktığımda evli olarak görüyorum. Hani tabii ki de hanenizi etkilemiştir, evliliğinizi etkilemiştir. Ama burada artık sizin kadersel olarak da herhangi bir engeliniz kalmış değil. Siz artık yüzüp kuyruğuna gelmiş Eylül'deki dileklerinizin gerçekleşeceği bir sürece giriyorsunuz diyor. Şöyle yakınlaştırarak göstereceğim özellikle arkadaşlar. Şimdi sizin önünüzdeki o engel dediğimiz ya da işte ters duran insanlarla alakalı adım atacağınız kısım şurasıydı. Siz önünüze almışsınız şuradaki süreci. Ben bunu aşabilir miyim? Bak sırtında hançerinle beraber gidiyorsun ama net bir şekilde buradaki insanlarla konuşup sonra şu sürece giriyorsun. Önün açık mı açık? Daha doğrusu sorumluluğun çok belki ama paran da fazla. Yani aslında bu diyor ki Eylül ayındaki sonuçların işle alakalıysa dahi sen hayatına bir rutin getirirsin. Bu rutinde de kesinlikle kendi önünü açmış olacaksın. Evet, sorumluluğun çok olacak ama paran da bol olacak. Bu mücadelenin de sonunu açarsın. Yani sonu açılarak giden bir sorumluluk bu. Hane içerisindeki zaten rahatlaman çok net. Artık kafan daha rahat. Eylül ayı seni birazcık daha huzura erdirir. Soru işaretlerin giderilir, konuların kapanır. Bir şekilde yüreğin daha huzurlu aslında. Şimdi burada aşkla alakalı benim gördüğüm bazı şeyler var. Burada iki tane kafa var her şeyden önce. Ama burada ayak bağı olan bazı olaylar yaşanmış. Nitekim önlerinde aşılması gereken sanki kariyerdeki aşılması gerekenle paralel davranıyorlar. Yani aslında sanki şurada bir yük, düğüm var bakın. İki kafanın önünde o düğüm. Yani iki kişi evleneceksinizdir de burada yükünüzün fazla olduğunu söylüyor. Ha, bunun anlamı maddi anlamda ciddi olarak çok dua ettiğin, çok istediğin o tıkındı, eyvah acaba nasıl açılır dediğin işse de açılmış olur. Parasal süreçlerse de açılmış olacak. Çünkü iki kişi tek bedende devam ediyorsunuz. Bu ikilinin hayatında şurada bir şeyler olmuş. İşte burada bir küçük var, burada bir insan yine geçmişe doğru bakıyor. Böyle bir engel teşkil etmişler ya da mücadeleniz olmuş burada. Para mücadelesi olduğunu düşünmekteyim. Yerinizi korumaya çalıştığınızı düşünmekteyim. İnat ettiğiniz bir konu olduğunu görüyorum. Ama sonuç olarak yani para mücadeleniz burada devam etmiş ki özellikle iş hanenizdeki o açılan dedim ya eş zamanlı olacakmış gibi güzel başlangıçlarınız var. Maddi anlamda iş tarafında refaha erdikçe hanedeki huzur da devam ediyor. O düğümü, o sıkıntıyı aşmış olacaksınız diyor. Kişisel kişilerin olduğu ya da işte kişisel sohbet arasındaki yaşadığınız sıkıntılar yaratan insanlarla olan diyaloglarınız evliliğinizde, ilişkinizde sonlanmış ve tek beden iki kişi gittiğiniz için de burada bir ayrılık yok. Diyeceksiniz ki benim hayatımda iyi de biri yok. Derim ki size iş hayatınıza siz ne kadar çok yoğunlaşırsanız o kadar çok aşk hayatınızı ötelemiş olursunuz. Ya da sizin hayatınızda iş hayatındaki darbelerini almış bir insan girer. Ama o iş sorunlarını aştıkça da aşk olan hayatındaki işte aşk hayatına, ilişkiye daha yoğunlaşır, zaman harcayabilir. İşte keyifli hale o zaman getirebilirsiniz aslında evliliğinizi ya da aşk hayatınızı. Biraz duygusal yani. <laughs> Maddiyatla alakalı rahatladıkça hanede de bazı sorunlar ortadan kalkıyor olarak vermiş. İşin özeti bu aslında. Ben sadece görebildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Ben gerçekten hepimizin yaralarının olduğunu, bu yaralarla da büyüdüğümüzü, olgunlaşmaya devam ederken canımızın çok yandığını ama biri yüzünden başımıza bu geldi dediğimiz noktada beddua etmenin tamamen ağzımızda negatife alıştırmak olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir insan size bir kötülük yapmıştır, maddi dokundurmuştur bunu, işte manevi yapmıştır bunu. Her ikisinde olmuştur bilmiyorum ama neticede sen ona beddua eder isen sadece ve sadece gerçekten ağzın alışır. O insan sen beddua ettiğin için karşılığını görecek değil zaten ilahi adalet tarafından. Kim neyi yaptıysa karmasını yaratmadan göçmüyor. Yani bunu yaşayacak. Herkes kendi karmasını yaratmış oluyor arkadaşlar burada aslında. O yüzden karmanıza dikkat edin. Tekrar sizin başınıza gelecekle alakalı olduğunu unutmayınız. O yüzden de hep derim ya kalbi güzel olanlardan olun, karşılığını hemen alanlardan olun diye. Pozitif olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Negatiflik size sadece dibe çökmenize, negatif bakmanıza, keyif alamamanıza, depresyona girmenize, yani negatiflikten bir şey gelmiyor. Her zaman pozitif kalarak hayatınızdaki sıkıntılı süreçleri aşmaya çalışmak durumunda kalıyoruz. Nitekim şöyle bir gerçek var her şeyden önce. İlahi adalet evrende tecelli edecek. Sen ağzını bulaştırma. Kesinlikle umutsuz olma. O kapı açılacak. Bir kapı açılır, bir kapı kapandıysa mutlaka. O yüzden umutsuz olmak anlamsız. Kendini baltalamış oluyorsun. Yeter ki sağlığın yerinde olsun. Sağlığın yerindeyse her şeyi halledersin. Bu. Yani aslında bu sağlığımız, zenginliğimiz ve bunun hayat mücadelesinden farkına varamıyoruz. O yüzden arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Başka bir sonraki videom sabah akşam devam ettiğim. Zaten şey oluyor bende. Nasılsın dünden beri? İyi misin sabahtan beri? <laughs> Hani gibi böyle bir bağ oluyor. O yüzden bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın temennisiyle veda etmek istiyorum sizlere. Hepiniz hoşça kalın.